Selam arkadaşlar, Hayko kırk sekize hoş geldiniz. Arkadaşlar takip etmeyi unutmayın. Öncelikle e, şunu söylemek istiyorum. Almanlar, e, çoğu arkadaş soruyor, soruyor çocuklar, e, Almanlar niye çocuk yapmıyor diye. Arkadaşlar e, bunun sebebi Almanlar bir e, çocuk yaptıkları zaman dışarı çıkamayacaklar. Diskoya gidemeyecekler. İki, e, çocukların emri altında yaşamak istemiyorlar, istemiyorlar. Üç, e, çocuklarla uğraşmak istemiyorlar. Çünkü zaman kaybı, kaybı oluyor ve masraflı olarak görüyorlar. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Tabii ki e, demiyorum ki bütün Almanlar çocuk yapmıyor. Yapıyor tabii ki. Ama yüzde yetmişi benim, benim düşüncem tabii yüzde yetmişi çocuk istemiyor. Çocuk yapmak istemiyor. Takip edin arkadaşlar. Bilmek istediğiniz konuları bana atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.